Herkese merhabalar. Bu videomuzda 4. sınıf trafik güvenliği dersimizde trafik güvenliği dersimizin 1. ünitesi trafikte güvenlik ünitesini işleyeceğiz. Can güvenliğimize başlayalım. Öncelikle trafik ne demektir? Trafiğin tanımıyla başlayalım. Karayolları üzerinde yayaların, araçların, hayvanların hal ve hareketlerine trafik denir. Trafiğin tanımıyla başladık. Trafikte en önemli unsur nedir? Trafikte en önemli unsur insandır. Neden en önemli unsur insandır? Bunu da şimdi inceleyeceğiz. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik İstatistik Bülteni'ndeki veriler incelendiğinde trafik kazalarının oluş nedenleri arasında yaya, yolcu ve sürücülerin kusurlu davranışlarının olduğu ön plana çıktığı görülmektedir. Bu üç unsur yaya, yolcu ve sürücü dedik. Trafik kazalarının oluş nedenlerinde etken olan üç faktör diyebiliriz. Trafik kurallarına uyulmaması, olumsuz iklim koşulları, yol ve araç kusurlarından kaynaklanan trafik kazaları da yine maddi ve manevi kayıplara neden oluyor. Sürücü, yolcu ve yayaların trafik kurallarına uyması, trafikte sorumlu davranması can güvenliğimizin sağlanması için gereklidir. Şimdi trafikle ilgili temel kavramlara bakalım. Bunlardan ilki hemen yaya. Yaya ne demektir tanımıyla başlayalım. Karayolunda hareketsiz duran veya hareket halinde bulunan insana yaya denir. Karayolunda hareketli veya hareketsiz bulunan insan yaya demektir. Diğer bir kavram yaya geçidi. Yaya geçidini inceleyelim. Yaya geçidi nedir? Taşıt yolunda yayaların güvenli geçebilmelerini sağlamak üzere trafik işaretleriyle belirlenmiş alandır. Yaya geçidinin tanımını yaptık. Taşıt yolunda dedik. Şurada kaldırım, şurada da şu şekilde çizgilerle belirtilmiş yaya geçidini görüyoruz. Yaya kaldırımına bakalım. Yaya kaldırımı. Yaya kaldırımı da karayollarında yalnız yayaların kullanımına ayrılmış kısım. Şurayı yol olarak düşündüğümüzde şurası yol. Şurada çıkıntılı bir kısım vardır. Yayaların yürümesi için ayrılmış bu kısım yaya kaldırımıdır. Karayollarında yalnız yayaların kullanması için ayrılmış olan kısımdır. Taşıtın tanımını yapalım. Taşıt nedir? Yine karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçtır.
Karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araç. Diğer bir kavram alt geçit. Alt geçit nedir? Karayolunun diğer bir karayolu veya demir yolunu alttan geçmesini sağlayan yapıdır alt geçit. Buradaki resimde bir alt geçit görüyoruz. Üst kısımda yol ve merdivenlerden inip karşıdan karşıya geçmemizi yarayan alt geçit görüyoruz. Şimdi üst geçite bakalım. Üst geçit nedir? Onu inceleyelim. Karayolunun diğer bir karayolu veya demir yolunu üstten geçmesini sağlayan yapıdır bu sefer de. Bu resimde de bir üst geçit görüyoruz. Okul geçidi nedir? Ona bakalım. Okul geçitinin tanımını yapacak olursak genel olarak okul öncesi, ilköğretim veya orta dereceli okulların çevresinde özellikle öğrencilerin geçmesi için taşıt yolundan ayrılmış ve bir trafik işaretiyle belirlenmiş bir alandır okul geçidi. Şimdi görseline bakacağız. Burada bir okul geçidi görüyoruz. Bakın levhada da okul geçidi olduğunu belirten bir levha. Şimdi toplu taşıma tanımını yapalım. Resimde bir toplu taşıma aracı görüyoruz. Toplu taşıma nedir? Ulaşım ihtiyacının çok sayıda insan taşımaya elverişli büyük taşıma araçlarıyla karşılanmasını sağlayan ulaşım sistemine de toplu taşıma denir. Işıklı trafik işaret cihazı nedir? Işıklı trafik işaret cihazı trafiği düzenlemede kullanılan, üzerinde çeşitli renk, sembol ve yazı bulunan, ayrıca belirli yanma süresi olan ışıkla özel bir talimatın aktarılmasını sağlayan bir cihazdır. Şimdi banket ne demektir onu inceleyelim. Bankette yaya kaldırımı olmayan karayollarında, görsele bakarak açıklayalım. Yaya kaldırımı olmayan karayollarında taşıt yolu kenarında yayaların ve hayvanların kullanabileceği kısımdır. Bakın görselimizde görüyoruz. Evet, görselimizde trafik işaret levhalarını görüyoruz. Şurada isterseniz hemen inceleyelim. Burada bir yaya geçidi.
Bu şekilde sağ mecburi yön, ileri mecburi yön, ışıklı işaret cihazı. Burada işaret levhalarını görmekteyiz. Şimdi Karayolları Genel Müdürlüğü yapım ve bakımından sorumlu olduğu karayollarında trafik güvenliği için gerekli düzenleme ve işaretlemeleri yapmak ve yaptırmakla sorumludur. Bunun için karayollarında bazı işaretler görürüz. Trafik işaretleri ve trafik işaret levhaları karayollarını kullananlara bilgilendirme, uyarı, yasaklama gibi mesajlar verir. Bunlardan hangileri bilgilendirme, hangileri yasaklama, hangileri uyarı içerir? Onlara bakalım şimdi. Şu şekilde üçgen içerisindeki işaret levhaları uyarı amaçla verilmiştir. Örneğin şurada üçgen işareti içerisinde verilmiş bir çalışma yapılıyor. Yolda çalışma var uyarısı verilmiş. Örneğin şu şekilde kare içerisinde verilen işaretler ise bilgilendirme işaretleridir. Burada ne diyor? Park yeri olduğunu bilgilendirmek için konulmuştur. Örneğin burada polis imdat numarasını yazmış. Bilgilendirme amaçlıdır. Kare şeklinde verilen işaret levhaları. Örneğin yuvarlak işaret içerisinde verilen bir yaya verilmiş. Yaya giremez yasağı göstermekte. Yuvarlak şekil içerisinde verilenler de yasaklandırma göstermekte. Trafik işaret levhalarını tehlike uyarı işaretleri, trafik tanzim işaretleri ve bilgi işaretleri olarak 3 grupta sınıflandırabiliriz. Şimdi tehlike uyarı işaretleri. Ne demiştik? Üçgen, eşkenar üçgen içerisinde verilen işaretler tehlike uyarı işaretleridir demiştik. Karayolunu kullanan yayaları ve sürücüleri tehlikelere karşı uyarır. Ve tehlike uyarı işaretleri genellikle eşkenar üçgen şeklinde olur. Burada örneğin yine yolda çalışma, yaya geçidi şeklinde tehlike uyarı işaretleri vermiştir. Bunun dışında trafik tanzim işaretleri vardır. Trafik tanzim işaretleri de karayollarını kullanan yayalara ve sürücülere yasaklama ve sınırlamalar hakkında bilgi verir. Yasaklama ve sınırlamaları demiştik. Şu şekilde daire şeklinde olan trafik tanzim işaretleri demiştik. Örneğin burada daire içerisinde vermiş, yaya giremez. Bir uyarı işaretidir. Park etmek yasaktır. Bir uyarı işareti olarak bu şekilde vermiştir. Bilgi işaretleri demiştik. Şu şekilde kare şeklinde standart levhalar Ve değişken boyutlardaki levhalardan oluşur demiştik. Bunlar da bilgi işaretleri sınıfına giriyor. Karayolunu kullanan yaya ve sürücülere yol güzergahında lazım olacak bazı bilgileri sunuyor. Bir sonraki videomuzda yayalar ve kurallar kısmıyla devam edelim. Bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki ders videolarımıza çok kısa bir sürede ulaşabilin. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.